Merhabalar, ben Duygu. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim, içeriklerimi yeni keşfettiyseniz ve beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve hype yapmayı unutmayın lütfen. Beni çok sevindirmiş olursunuz. Eski takipçilerime de minnettarım. İyi ki varsınız. Artık minik bir aile olduk. Konuyu uzatmadan hemen e, dilerseniz içeriğimize geçelim. Bugün biraz e, içsel muhakemenize yardım edecek, içsel bir farkındalık yaşamanıza katkı sağlayacak bir içerik tercih ettim. Zaman zaman hepimizin hayatında kendimize sorduğumuz bir soru doğrusu bu. Keşke sormasak. Ama elbette ki belki şu anda, belki geçmişte kendinize sormuş olduğunuzu düşünüyorum bu soruyu. Acaba doğru kişiyle mi birlikteyim? Bunu anlamanın aslında çok basit bir yöntemi var. Basit ama etkili bir yöntemi var diyeyim. Kendinize bir takım gerçekten ilişkilerle ilgili önem arz eden, duygularınıza doğrudan nokta atışı yapacak sorular sormak. Eğer bugüne kadar kendinize bu soruları sormaya cesaret edemediyseniz işte bu noktada ben varım. Size sorular sormaya geldim. Bu on üç sorunun ardından eminim ki bir duygusal farkındalık yaşayacaksınız. Dilerseniz başlayalım. Evet, birinci sorumla geldim. Çok da önemli bir soru açıkçası. Bu ilişkide kendiniz gibi hissedebiliyor musunuz? Tam olarak kendiniz gibi. Rol yapmadan, kendinizi filtrelemeden, e, susturmaya çalışmadan olduğunuz gibi tüm varlığınızla kendinizi sergileyebiliyor musunuz? Eleştirilme korkusuyla bazen e, aynı fikirde olmasanız da aynı fikirdeymiş gibi mi görünmeye çalışıyorsunuz? Bazı hareketleriniz aslında size doğru gelse de ve genel olarak çok da yargılanacak bir noktada olmasa da partneriniz tarafından yargılandığınız için yine kendinizi değiştirme çabasına mı giriyorsunuz? Doğru, güzel, sağlıklı bir ilişkide olduğunuz gibi sevilirsiniz. Tüm kusurlarınızla, tüm güzelliklerinizle adeta varoluşunuzu kucaklayan bir kutlamadır bu ilişki. Bunu lütfen unutmayın. Tabii ki ilişkiyi suistimal etmek vesaire bu konulardan hiç bahsetmiyorum. Tabiatınızdan, kişiliğinizden bahsediyorum. Sizi tüm tabiatınızla, tüm kişiliğinizle, tüm varoluş, varoluşunuzla sevecek biri bu dünyada mevcut. Gelelim ikinci soruma. Sizin için notlar çıkardım. Şimdi notlarımdan da bakıyorum. Demişim ki, Ee, ilişkide elbette ki tartışmalar olur. Kriz anları olur. Bu kriz anlarında yapıcı mı yoksa yıkıcı mı? O kadar önemli ki kriz anları yaşandığında sorunları konuşarak, iletişerek çözme yolunda mısınız? Yoksa kırgınlıklar birikiyor, birikiyor ve üstü bir şekilde örtülüyor mu? Ee, bu ilişkiyi sürekli kılacak bir nokta açıkçası. İstikrarı sağlayabilecek birikim, birikmiş kırgınlıklar bir süre sonra bastırılmış bir öfkeye dönüşür ve bu da ilişkinize oldukça zarar verebilir. Gelelim üçüncü soruya. Size soruyorum. Hayattaki hedefleriniz ve amaçlarınız aynı doğrultuda mı? Bu gerçekten önem arz eden bir soru. Ee, hayattaki ortak değerleriniz sizi e, ve ilişkinizi sürekli e, ve daimi kılar. Bunlar aile, para, sadakat, özgürlük gibi temel konular olabilir ve bunlar da düşünün bakalım birbirinize yakın bir noktada mı duruyorsunuz düşünce olarak, bakış açısı olarak? Hayata, hedeflerinize e, aynı noktadan mı bakıyorsunuz, aynı yere mi bakıyorsunuz yoksa sadece birbirinize mi bakıyorsunuz? Umarım cevaplar güzel geliyordur. Huzur çok önemli arkadaşlar. Onunlayken iç huzurunuz bozuluyor mu? Bu nasıl? Ortada bir kriz, bir tartışma, herhangi bir gerginlik dahi yokken kendinizi huzursuz, tedirgin ya da tetikte hissettiğiniz oluyor mu? Yoksa gerçekten bir iç huzurunda sakin, dingin ve anlaşılmış mı hissediyorsunuz? İlişkideki genel ruh haliniz nedir? Huzurunuz onunlayken artıyor mu, azalıyor mu, tedirgin misiniz, tetikte misiniz? Bunu lütfen sorgulayın. Bu sorunun cevabı zaten size birçok tüyoyu verecek. Sürekli ama sürekli ilişki içinde kendinizi suçlarken mi buluyorsunuz? Tartışma anlarından sonra, kriz anlarından sonra vesaire bir sıkıntınızı dile getirdiğinizde sonrasında şöyle düşünüyor musunuz? Gelen tepkilerden kaynaklı tabii ki. Acaba ben çok mu abartıyorum? Acaba ben çok mu alınganım? Ya yine takıldım, kafamda kurdum değil mi? Evet. Bu cevaplar, bu kendinize yönelttiğiniz sorular, cevap değil sorular, alışkanlık haline mi geldi?
O zaman durup bir düşünmemiz lazım. Bizim e, beklentilerimiz, bizim duygularımız, bizim ihtiyaçlarımız demek ki karşılanmıyor. Demek ki cevapsız kalıyor ve hatta manipüle ediliyoruz. Sen çok abartıyorsun. Acaba bugün canın bir şeye sıkıldı da hıncını benden mi çıkardı? Başın ağrıyordu. Başın ağrıdığı için mi böyle yapıyorsun? Bir arkadaşın mı seni gaza getirdi? Çok abartıyorsun, çok kuruyorsun, kafanda bunları takıntı haline getirdin. Gibi, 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 gibi. Duygularınızı her defasında kale almayan ve bir bahane üreten partner sizi manipüle ediyor olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Bir sonraki sorudayız şimdi. Ee, onun yanında kendinizi yalnız hissediyor musunuz? Baktığımız zaman biz tam ve bütünüz zaten. Ee, yalnızlığımızda da mutlu olmalıyız. Fakat bazen kalabalıklar içinde kendimizi yalnız hissederiz. Partnerimizle birlikte olduğumuzda kendimizi daha paylaşımda, daha güçlü, daha neşeli, daha dinlenilir hissediyor olmamız lazım. Anlaşılmış, keyifli, e, sosyal hissediyor olmamız lazım. Eğer partnerimizin yanında yalnızlığımız artıyor, günden güne daha anlaşılmış, anlaşılmamış hissediyorsak burada bir sıkıntı olabilir. Partnerimizin yanında kendimizi yalnız hissetmiyor olmamız gerekiyor. Ee, cevaplar nasıl gidiyor çok meraktayım. Yorumlarda buluşacağız. Bir sonraki sorumda da size e, gerçekten önem arz eden bir soru sormak istiyorum. E, ilişkinizdeki fiziksel yani cinsel bağ, çekim ve duygusal bağ dengede mi? Bilirsiniz ki bazı ilişkiler vardır. Sadece cinsel çekim ve cinsel bağ üzerinden yürür. E, fakat bu sağlıklı mı? Elbette ki değil. Duygusal bağ ile cinsel çekimin dengede olması gerekiyor. İnsan olarak çünkü e, iki anlamda da tatmin olmuş ve e, iyi hissetmemiz gerekiyor. Anlaşılmış, tatmin olmuş, o konuda aradığımızı bulmuş hissetmemiz gerekiyor. Arkadaşlığımız çok iyi ama cinsel çekimimiz düşükse bu bir sorun olabilir ya da tam tersi ise bu da bir sorun olabilir. İkisinin dengede, ahenkte, uyumda olması ilişkiler açısından, hatta uzun vadeli, istikrarlı ilişkiler açısından çok önemli ve zaten doğru kişiyle birlikteysek bu iki anlamda olan ahenk dengededir.
Ee, özellikle e, aslında bunları, bunu kadınlar da yaşıyor, erkekler de yaşıyor. Şimdi soracağım soru, sana ve sınırlarına saygı duyuyor mu? Ee, bunu nasıl anlatabilirim size? Özellikle kişisel alanınıza, e, beden bedeninizle ilgili kararlarınıza saygı duyuyor mu, yoksa sürekli eleştiride mi? Sürekli sizi değiştirme çabasında mı? Sürekli kendi fikrini dikte etme çabasında mı? Hayır dediğinizde bunun bir anlamı oluyor mu? O hayıra e, egosal tepkiler gösteriliyor mu? E, küsülüyor mu mesela? Ya da ısrarla evet'i kabul ettirmeye çalışıyor mu? Size saygısı var mı? Düşüncelerinize, fikirlerinize, kararlarınıza ve kırmızı çizgilerinize saygılı bir partnerle mi birliktesiniz? Partnerinizle kesin olarak birbirinize saygı duymak mecburiyetindesiniz. Kişiler, kişisel alanlarınıza, bedensel kararlarınıza saygılı olmak suretiyle fikrinizi nazikçe dile getirebilirsiniz ama saygı çok çok önemli. Hayat bir yolculuk ve hepimiz kendi potansiyelimizin üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Kendi yolumuzu arıyoruz. Peki bu hayattaki ailemiz, arkadaşlarımız ve partnerimiz bizim hayattaki potansiyelimizi kullanmamıza katkı sağlıyor mu? Partneriniz hayattaki potansiyelinize katkı sağlıyor mu? Yani gelişiminize. Yoksa sizi engelliyor mu? Bastırıyor mu? Hiçbir şekilde destek olmuyor mu? Motivasyon sağlıyor mu? Gelişmek istediğiniz, başarmak istediğiniz konularda, çaba sarf ettiğiniz konularda sizin en büyük destekçiniz mi? Bunu sorun. Hayat uzun bir yol ve biz gelişmeye açık varlıklarız. Dolayısıyla ne kadar çok desteklenirsek en yakınlarımız tarafından o kadar çok hızlı bir şekilde ivme alabiliyoruz hayatla ilgili. Yanımızda, yöremizde, çevremizde, dizimizin dibinde bulundurduğumuz, sevdiğimiz insanların bizim gelişimimizi desteklemesi, bizimle bu konuda mutlu olması çok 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 önemli. Tartışılmaz. Gelelim bir sonraki soruya. Ve bence e, çok önemli. En önemli, hepsini önemli dedim biliyorum ama hepsi gerçekten hayati surette önemli. Bu benim de çok kıymet verdiğim bir şey. Arkadaş gibi misiniz? Arkadaşlık çok kıymetli sevgili dostlarım. Ee, uzun yıllara yayılabilen bir durum arkadaşlık. Arkadaşınızla empati kurarsınız. Arkadaşınızın mutluluğuna sevinirsiniz. Arkadaşınızın acısıyla acılanırsınız. Arkadaşınızla gülersiniz, şakalaşırsınız, eğlenirsiniz, gezersiniz, tozarsınız. Her şeyi yapabilirsiniz.
Ee, sevgilinizin arkadaşınızdan açıkçası e, pratik anlamda tek bir farkı var. O da fiziksel çekim. Arkadaşınızla fiziksel bir çekim duymuyorsunuz. İşte e, uzun vadelere yayılabilen bir aşk ilişkisi için e, sevgilinizle arkadaş olabilirseniz, ki bu kat'i surette böyle olmalı diyorum. E, o ilişki gerçekten e, doğru ilişkidir, doğru kişidir. Uzun yıllara istikrarlı bir şekilde yayılabilir. Onunla empati yapmayı, onunla dost olmayı, arkadaşınıza ihanet etmezsiniz. Ona dürüst olmayı, onunla gülüp onunla ağlamayı seviyorsanız, arkadaşsanız, iletişimde sınır yoksa siz çok mutlu bir çiftsiniz diyebilirim. Ve e, öyle böyle son soruma geliyorum. Son soru tamamen içsel bir soru olacak. O da şu. Bazen her şey yolunda gibi görünür ilişkilerde. Fakat içinizden bir ses, yani iç sesiniz der ki bir şey var, bir şey var. Beni huzursuz eden bir şey var. Tabii bu konuda objektif olmak çok önemli. Şimdi iç ses çok önemli. O bir şey var var ya, o bazen çok büyük bir şey olarak sonraki zamanlarda karşınıza çıkabilir ve bunu e, şahit olduğum durumlardan yola çıkarak da söylüyorum. Bir şey varı lütfen ciddiye alın. Ne? O sizin iç huzurunuzu bozan şey nedir? Her şey iyi gibi görünürken böyle hissetmek garip değil mi? Bunu mutlaka iç sesinizi, içgüdülerinizi lütfen bastırmayın. Onlar çok değerli ve kıymetli. Ona kulak vermenizi rica ediyorum. Şunu söylemek istiyorum kapanışta. Umarım soruların hemen hemen hepsi olumlu olmuştur sizin için. Eğer değilse de bir farkındalık olmuştur. Bu hayatta hepimiz tekiz, biriciyiz, bütünüz ve çok değerliyiz. Aslında ben şuna çok inanıyorum, biliyor musunuz? Çok ironik olacak ama doğru kişi diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Önce doğru kişi olmayı biz öğrenmeliyiz. Hayatta elbette ki yanlış ilişkiler başımıza geliyor. Bunlar bir ders, bunlar bir tekamül. Orada öğreniyoruz, orada sınav veriyoruz, orada öğrenciliğimizi tamamlıyoruz. Ve sınav bittiğinde işte ödül zamanı gelebiliyor ama ne zaman? Biz kendimizi yalnız değil de tam ve bütün hissettiğimizde, yalnızlığımızda barıştığımızda, yalnızken sadece korkudan birilerine sığınmaya çalışmadığımızda, kendi kendimizle eğlenmeyi, başarmayı, bu yolda yürümeyi öğrendiğimizde Sadece hayat arkadaşımızı, ruh eşimizi bize eşlik etsin, hayatımızı daha keyifli, daha mutlu kılsın diye arzu ettiğimiz zaman yapıcı, sevgi dolu, çözüm üreten, bilge, tamamlanmış, bütün yalnızlığıyla barışmış biri olmayı tam olarak ruhsal ve mental anlamda öğrendiğimizde zaten o kişi gelecek. Biz doğruysak doğru kişi gelecektir. Bunu unutmayın lütfen. Tecrübeyle sabit. Ee, bunu da not düşmek istiyorum. Umut olsun. Efendim, siz neler hissettiniz? Katkı sağladı mı? Nasıl cevaplar verdiniz? Hadi dertleşelim, hadi konuşalım, yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bu videom ruh eşleriyle ilgili olacak. Lütfen takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.